Hoş geldiniz. Bu videoyu büyük ihtimal L G S çıkışında izliyorsunuz. Çünkü bilerekten pazar gününe L G S çıkışına özel atıyorum bu videoyu. Videoya geçmeden önce sınavınız nasıl geçti? Umarım iyi geçmiştir. Yorumlarda buluşalım. Sınavınız hakkında biraz sohbet etmek istiyorum sizinle. Yani L G S çok da stres yapılacak bir şey değil bence. Bunu WhatsApp kanalımda söylemiştim zaten birkaç gün önce. Şöyle uzun bir paragraf atmıştım size özel. Umarım hepinizin istediği olur fakat şunu unutmayın, L G S dünyanın sonu değil. Yani özellikle dünyanın en gereksiz sınavı olabilir. Gerçekten bunu çok içtenlikle <laughs> söylüyorum yani. Asıl önemli olan üniversite sınavı, yani Y K S, A Y T, T Y T. O yüzden lisede derslerinize yoğunlaşırsanız her türlü hayatınız kurtulur. Yani gideceğiniz lise çok da önemli değil. Evet, arkadaşlık, ortam olarak belki önemli olabilir ama ders aynı ders. Aynı konuları işliyorsunuz, aynı dersleri görüyorsunuz. Sizin çabanıza bağlı. Her şey sizde bitiyor. O yüzden L G S'yi çok da takmayın. Çalıştınız veya çalışmadınız, istediğiniz oldu veya olmadı. Her şey olacağına varır yani. Bu konuda strese girmeyin. Her şeyi ayarladığımıza göre o zaman videoya geçebiliriz. Öncelikle kendim hakkında çok minik bir bilgi vereyim. Ben on ikinci sınıfım. Yani bu sene mezun oldum. Ve bu videodan bir hafta sonra Y K S'ye gireceğim. O yüzden sizlere bu videoyu çekmek istedim. Kendi yaşadığım deneyimlere göre sizlere bir şeyler demek çok çok içimden geldi. O yüzden çok uzatmadan başlayalım. Ama ilk önce sizin sorularınızla başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle çok klas bir şekilde şu konudan başlayalım. Lise korkunç bir yer mi? Hayır. Yani nasıl ortaokulu, ilkokul okuduysanız aynı yer. İyisiyle kötüsüyle dört yılı geçireceğiniz, ailenizden bile daha çok görüp aile olarak benimseyeceğiniz bir ortam aslında lise ortamı. O yüzden korkulacak hiçbir şey yok aslında. Çünkü hepiniz birer ergensiniz. Bundan ibaret. Bu arada ergenlik kötü bir şey olarak demiyorum ha. Ya bazılarınız ergenliği işte hakaret olarak kullanıyor ama ergenlik kötü bir şey değil. Ergenliğinizin başındasınız. dokuzuncu sınıf. Yani o yüzden değişik tiplerle karşılaşabilirsiniz. Şimdi bir de yanlış hatırlamıyorsam lisenin ilk günü hakkında birkaç bir şey soruldu. İşte ilk gün arkadaş edinmeli miyim, nasıl giyinmeliyim? Şimdi bizim okul formamız siyahtı. Ben o yüzden ilk gün simsiyah giyinip gitmiştim. Siyah böyle çok hafif bir crop giymiştim. Ya crop dediğim bluz aslında. Dar bir bluz giymiştim. Altıma da siyah kargo pantolon giymiştim. E, siz de böyle simsiyah giyinebilirsiniz. Dikkat çekmezsiniz bence. Gayet de şık bir kombin olur. Onun dışında lisenin ilk günü arkadaş edinmek için bence çabalamayın. Çünkü orada zaten hepiniz yenisiniz. İşte arkadaşsız kalır mıyım, dışlanır mıyım? Bu konuları bence en sona bırakın. En son düşüneceğiniz şey olsun. İlk düşüneceğiniz şey bu arada dersleriniz olsun kesinlikle. Bir de dışlanma konusunu açmışken dışlanmaktan bahsedeyim. Şimdi orada hepiniz yenisiniz. Yani hiç kimse birbirini tanımıyor büyük ihtimal. Belki ortaokuldan birbirini tanıyanlar birbirini bulabilir ama onun dışında yüzde doksan beş herkes birbirini tanımıyor. O yüzden birkaç gün gözlemleyin. Belki çok tesadüf bir şekilde arkadaş olacağınız insanlar olabilir. Çok iyi anlaşacağınız arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Belki bir bakmışsınız çok iyi anlaşıyoruz derken aranızın bozulacağı arkadaşlıklar olabilir. O yüzden size tek tavsiyem dokuzuncu sınıftaki arkadaşlıkları çok takmayın.
Benim asıl dost dediğim insanlar onuncu sınıfta olmuştu mesela. Arkadaş diyebildiğim, gerçekten yakın olduğum, samimiyet kurduğum insanlar onuncu sınıftan sonra olmuştu. Yani dokuzuncu sınıftaki arkadaşlıklar biraz daha birbirinizi yeni tanıdığınız için iyi anlaşabileceğinizi sanıyorsunuz. Ortak özellikleriniz olduğunu sanıyorsunuz ama emin olun dokuzuncu sınıfın ikinci dönemi herkes birbirinden uzaklaşıyor ve çok alakasız insanlar birbiriyle arkadaş olabiliyor. O yüzden arkadaşlık ilişkilerini çok kafaya takmayın. Biraz bu konuda lay lay lom olun. Yani olursa olur, olmazsa olmaz. Öyle düşünün, saçma sapan insanlarla arkadaşlık kurmaktansa yalnız kalmanız çok daha iyi bir şey. Lisenin ilk günü heyecanında o kadar tatlı bir şey ki yani hayatınızdaki en tatlı anlardan biri olabilir. O yüzden lisenin ilk günü ay çok stresliyim, çok heyecanlıyım, çok gerginim, diğerleri benim gibi değil falan diye düşünmeyin. Çünkü emin olun herkes orada çok stresli aslında. Belli etmeseler bile. Çünkü herkes orada çok yeni. Yani kimse birbirini tanımıyor. O yüzden ya bence bu anın tadını çıkarın. Çünkü gerçekten çok tatlı bir an. Ben lisemin ilk gününü hatırlıyorum. E, ay kimseyle arkadaşlık kurmam ben ya. Hani ben biraz şey kafadaydım o zamanlar. Biraz e, insan dostu bir insan değildim ben açıkçası. O yüzden şey kafasındaydım. Ay yok herkes benden uzak dursun istemiyorum falan şeyindeydim ama ilk günden baya bir kaynaşma olmuştu. Yani bu tamamen tesadüfen oluyor. Gerçekten arkadaşlık ilişkileriniz çok tesadüf kuruluyor. Yani bir şeyleri yapmak için zorlamayın. Arkadaşlık kurmak için zorlamayın. Bir şeyleri akışına bırakırsanız gerçekten çok güzel ilerliyor lisede. Birazcık derslerden bahsetmek istiyorum. Lisenin dersleri ortaokul gibi değil. Ben ortaokulda ders çalışmadan sürekli doksan üstü puanlar alan bir öğrenciydim. Dersi dinliyordum. Evde çok az tekrarım yapıp ödevlerimi tam yapıyordum. Ve neredeyse hiç ders çalışmadan doksan ve doksan üstü alıyordum. Ortaokulda full takdir aldım ben. Ve liseyi de öyle sandım. Ne tesadüftür ki lisedeki benim ilk puanım yirmi dörttü. Lisedeki dersler gerçekten sıkıntı bu arada. Yani eğer sizi L G S'den sonra çok rahatlayacaksınız diye kandıran tiplemeler hala kaldıysa ki bizi öyle kandırmışlardı. Hala bunlar kaldı mı bilmiyorum. L G S'den sonra rahatlarsın lafının modası biraz geçti ama eğer hala kullanan varsa kanmayın zaten bunlara. Çünkü lise çok çok daha zor. Belki şu an ders konusunu açmam çok sıkıcı gelebilir size ama on ikinci sınıf olduğunuzda o kadar büyük pişmanlık yaşayacaksınız ki keşke dokuzda daha fazla ders çalışsaydım, keşke onuncu sınıfta daha çok ders çalışsaydım. Bunun sebebi de O B P'niz düşük olması. Çünkü benim şu an O B P'm mesela lise ortalamam dört yılın ortalaması toplam yetmiş beş ve ben Y K S'de şu an derece yapsam bile beni on beş bin en az geriye atacak sıralama. Ben bunun pişmanlığını çok yaşıyorum. Bakın bu dediğim çok saçma gelebilir size. Gerçekten bunu tavsiye etmek istemem ama Türkiye'deki eğitim sistemimiz belli. Özele, koleje gidenler dört sene beleş bir şekilde yüz O B P ile sınavda sizin önünüze geçiyorlar. O yüzden zaten haksızlık yapılan bir Yani çok da konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Özür dilerim gerçekten ama bir, bir şekilde ortalamanızı yüksek tutun. Gerçekten. Çalışmanızı tavsiye ederim tabii ki. Düzenli çalışmanız çünkü üniversite sınavı için de çok yararlı olacaktır. dokuzda, onda harıl harıl çalışıp kendinizi hırpalayın demiyorum. Gençliğinizin tadını çıkarın, gezin, tozun. Yanlışlar yapmaktan, hatalar yapmaktan korkmayın. Yanlış ortamlara girebilir, yanlış insanlarla tanışabilirsiniz. Bunların hepsi sizin için deneyim. Lise sandığınız kadar zor veya korkunç değil. Bazı şeyler sizin elinizde, bazı şeyler sizin elinizde değil. Evet, ama sizin elinizde olan şeyler, bazı şeyleri akışa bırakmak, kafaya takmamak, sadece anın tadını çıkarıp eğlencenize bakmak. Böyle olursa eğer insanları çok ciddiye almazsanız, çünkü bazen insanlara çok anlam yükleyebiliyoruz. İşte en yakın arkadaşım veya sevgili yapıyorsun, hayatımın aşkı bilmem ne falan. Dediğim gibi ergenliğin başında olduğunuz için bu yollardan ben de geçtim. Şu an hala ergen ergen değilim demiyorum ama e, ergenliğinizin başında hormonlarınız, duygularınız çok çok tavan oluyor. O yüzden hem dikkatli olun hem anın tadını çıkarın. Gerçekten çok tatlı bir dört yıl yaşayacağınıza eminim, acısıyla tatlısıyla. Tekrar tekrar altını bastırarak söylüyorum, insanlara çok anlam yüklemeyin. İnsanları çok ciddiye almayın. Eğlencenize bakın. Derslerinizi çok çalışın lütfen. O B P'niz sonra düşük olunca on ikinci sınıfta benim gibi ağlıyorsunuz. O şekil oluyor. <laughs> Bu kadar da. Eğer gerçekten sorularınız olursa cevaplamak çok isterim. Ekstra bir video da çekebilirim belki eğer çok soru gelirse. Onun dışında tekrardan size yardımcı olmak isterim. Kendinize dikkat edin. Umarım her şey gönlünüzce olur. Öpüyorum. Bye.